I ain't falling this time, you would have to burn me down. I ain't falling this time, you would have to burn me down. Reaching up from the ground, trying to not think about you. Whilst you're in my mind, screaming loud. Still so lost, scared to find reasons to not be without you. Wish I could.
Aga Hellbreaker falan bile çıkmadı, fark ediyor musunuz?
<laughs>
<laughs>
Derin bir sessizlik.
Aga dur ben.
Pardon, daha dur yeni başladım.
Aynen.
Hızlı iyi mi? Ağır ağır mı atayım? Nasıl atayım?
İçinden nasıl geçiyorsa pardon.
Aga benim şu an içimden hiçbir şey gibi çok <laughs> anormal şeyler geçiyor içimden. Uğurlu şarkımı açtım şu an. Mavi kutu daha çok eve atıyor. Vallahi billahi doğru diyorsun ha. Aga buradan da yüzümüzün yürümesi lazım artık. Yeter amına koyayım ya.
Fevereiro de mil quinhentos e quarenta e dois.
Biraz da şuradan deneyeceğim.
As canoas de Francisco de Orellana, capitão espanhol que partido do Peru, lançara-se a aventura de descer o rio Maranhão em busca do Eldorado, detiveram-se ante o novo panorama que se lhes deparava. Aqui deparam com o espetáculo da Vitória Régia, espalhando-se pelo remanso do Igarapé, enquanto o sabiá verdadeiro nas árvores marginais encanta os viajantes com sua
Vay amına koyayım. Allah Allah. Şöyle bir şeyler basayım.
Súbito, no recesso da floresta percebem hostil agrupamento. São mulheres guerreiras que, isolando-se do contato masculino, atacam quantos se atrevam a entrar em seu território. O choque é inevitável. A rã maracá solta gritos de susto.
Vay amına koyayım, götümü döneyim biraz bir de şöyle. Dönemedim. Aga yine iyi Zanguk geldi. Sinirden şu an suratım kır- kızardı mı benim?
Yok yok, iyisin Kardo.
Vay amına koyayım, böyle bir şey yok. H V bile atmadı lan.
Ama partiden çıkış gelecek.
Ne?
Partiden çıkış galiba.
Böyle atayım abi, totem motem değil. Bak bir, bir tur duralım mı bir dakika? Düz ara gidiyoruz vallahi biz. Allah'ım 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 Allah'ım. Bir selam ver, saygını göster.
O sabiá age com fervor de aqui salta na corrente.
Chat benim bak ayarım çok kaçmaya başladı chat. Lan bir tane H B gelmedi lan H B.
Hadi seri seri kır kardeşim.
Aga hiç atacak gibi de hissetmiyorum da ben seri seri basıyorum o zaman.
Bas Kardo.
Bas bas.
Aman koyayım bakmıyorum bile droplara. Oo hadi iyisiniz.
Bas.
Ha, çitin wow.
<laughs>
Aga böyle bir saçmalık olamaz ya. Amına kodumu şuradan bir saniye bir dakika. Bak şimdi sana H B alacağım bekle bak. Yemin ediyorum daha çok unique atıyor. Vallahi böyle bir şey yok. Bak görüyor musun? Yemin ediyorum daha çok unique atıyor. Amına kodumu mavi kutusu ya. D V attı ya. Böyle bir şey var mı abi ya? Sikerim oyununda bak oğlum, vallahi kapatacağım amına kodumu. Sinir oldum ya. Allah Allah. Kaldı yirmi üç tane bak.
Kardo devam.
Abi çok canım çok sıkıldı. Vallahi değiştirelim bir şey yapalım. Bak görüyor musun? Mavi kutuyu gördün değil mi? Bak Old Truck'i falan kırayıp saçma sapan bir şey çıkacak. Bak seyret. Old Truck'i de gerçi o varken nasıl oluyor? Nereden kırılıyor? Old Truck'i de buradan mı kırılıyor? Aynen. Vallahi daha iyi bir şey atar ya Old Truck'i.
Hadi bunu siktir et. Devam mı abi? Kalanını istiyorsanız bak ikide falan atayım.
Olur kanka.
Çok canım sıkıldı ya.
Benim için fark etmez.
Böyle bir şey yok abi. üç tane daha kırıyorum. Hanguk.
Ya Kardom hiç fark etmez, kafana göre kır geç.
Vallahi ayar oldum. Çok ayar oldum. Bütün zaten psikolojim bozdu. Amına kodumu Drakisini sikeceğim. Oldu. <laughs> İyi başladık.
I've been flipping pages since I could remember that told me I had to be within the lines of two degrees and nine to five.
bir, iki, üç, dört, beş yaptım. O ilk defa V B attı. Bu bir işaret olabilir. bir, iki, üç, dört yaptım.
And I've been working after work since last September.
Bak garip garip totem. Aha bak bak chat. H B'yi gördük sonunda.
Working after work, yeah.
Amına kodum altmış tane Draki kırdım.
I stay up late on the weekdays. I never tell when we say I never wanna look back and wish I could have been.
bir, iki, üç, dört. Ver bir S T R artık be Allah'ın belası be.
I never got no regret.
Des ver, bir şey ver. Yine sağ.
The hours I've been putting in. So take a chance on faith. Your mind's a boundless place. So take a chance, take, take a chance, a chance on faith. So take a chance, take a chance on faith. So take a chance. I never wanna look back. Take a chance, take a chance on faith. Take a chance on faith.
Tüh, amına koyayım senin oyun gibi, senin Draki gibi.
I never wanna look back.
Tüh, amına koyayım.
Take a chance on faith. So take a chance. Take a chance on faith. It's too late now.
Aga yok olmayacak bu ya, belli.
It's something I never wanna say. I stand my ground. I stand my I need to be who I'm meant to be.